Sakıncalı bir şey var mı diye.
Ne yazacaksınız?
Bilmiyorum işte.
He, daha karar vermediniz, anladım.
Ha, hani yani.
Bir kere
Anladım.
Çıkartmıyor mu onları? Ciddi misin ya?
Çok uğraşmak lazım.
Ya o duvarları böyle mi yaptı?
Yapışıyor. Yok, duvarlar öyle değil, şey yapamıyorsun. Bahçeyi fazla yanaşsam şimdi sopa yaptım. Sopayla tabancayla.
İstanbul'da bulunan özel bir hayvanat bahçesinden 3 adet bozayı Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezimize getirildi. Bunlardan bir tanesinin ismi Mişa, 13 yaşında ve erkek birey. Diğerinin ismi Maşa, 8 yaşında ve dişi. Ve bunların da bir yavrusu var, ismi Korkusuz. Biz bozayılarımızı teslim aldık. Genel sağlık kontrollerini yaptık. Hayvanların hepsi oldukça sağlıklı. Şu an alışma bölümünde bulunuyorlar. Belli bir süre burada merkezimize ve diğer ayılara adapte olduktan sonra diğer ayıların olduğu alana alınacaklar ve hayatlarının sonuna kadar merkezimizde sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam edecekler.